Bugün de ikinci föyümüzdeyiz arkadaşlar. İkinci föyümüzde yine ve veya bağlacının devamı olan ya da bağlacı, ise bağlacı, bir de çift gerektirme, bu türlü bağlaçlar göreceğiz. Birincisi ya da bağlacı, ya da isminden de anlaşıldığı gibi bir tercih durumudur. Ne demek tercih? Ya onu tercih edeceksin ya beni. Yani ikisinden de birisi bir, birisi sıfır olduğu zaman sonuç birdir. İkisi de aynı olduğu zaman bir tercih durumu olmuyor. İkisinin de eşit olması kabul edilemez bir durum gibi düşünebilirsiniz. Buradan bir ya da sıfır, bir, diğer tüm durumlar sıfır olacak. Buradan da e, ikisinde bir olduğunda ve ikisinde sıfır olduğunda sıfır, diğer durumlarda bir olduğunu, yani doğru olduğunu göreceğiz. Ya da bağlacının özellikleri, ya da bağlacında değişme özelliği vardır. Yerleri değişse de sonuç değişmez. Birleşme özelliği vardır. Daha önce gördüğümüz özelliklerden. İkisi aynı olduğunda sıfır oluyor. Birisi birinin değil olduğunda bir oluyor. Peki şurada ne oluyor? P'ye bir verirsek sıfır oluyor. P'ye sıfır verirsek şöyle diyelim bir oluyor. Demek ki P'nin tam tersi bir durum söz konusu. Altta da benzer mantıktan bir verirsek bir oluyor. sıfır verirsek sıfır oluyor. Ne verirsek o oluyor. Yani P. Veya bağlacında sonucun sıfır olması için birinci eleman P dediğimiz önerme sıfır, diğer Q'nun değili de sıfır olmalı. Demek ki Q'muz bir olmalı. P yerine sıfır yazdığımız zaman sıfır ya da R birmiş. Ya da bağlacında birisi sıfır, birisi bir olduğu zaman bunu sağlıyordu. R'miz de bir, P'miz sıfır, Q'muz da bir. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Evet, V bağlacımız var. Bir de dışarıda e, değilimiz var. Değilimiz var. Olumsuzumuz var. P'nin değili ve Q'nun parantez değili sıfır. O zaman bu bire eşit. E, P, V bağlacında ikisi de bir olduğu zaman sadece sonuç birdi. O zaman bunlar da bir. P'nin değili bir ise P de sıfırdır. sıfır ya da birin değili sıfır ya da sıfır. Her ikisi de aynı olduğu zaman neydi? Hayır diyorduk. Olumsuz sıfır diyorduk. Burada altta zaten çözümü uygulamamız vermiş. İkisi de bir olursa V bağlacında sonuç bir oluyordu. bir ya da R'nin değili birmiş. R'nin değili sıfır olmalı. R de bir olmalı. Yani bir, bir ve bir. P ya da sıfır. Ya da bağlacında bu bir olursa sonuç bir olur. sıfır olursa sıfır, yani P. Veya bağlacında bir tanesi bir olsa sonuç direkt bir olur. V bağlacı çarpmada gibi düşünebilirsiniz bunu.
Şuradan P'nin değili gelir. Bakın P ve bir ve P'nin değili. P ve birden P gelir. Sonra P'nin değili var. İkisi de birbirinden farklı olursa neydi? Çarpma gibi bir çarpı sıfır sıfır. E, V bağlacında bir olmuş sonuç. Burası bir. Burası bir. P ya da Q birmiş. P yerine bir yazarsak bir ya da Q birmiş. Demek ki Q değerimiz sıfır. Yerine yazalım. bir, sıfır, değilleri, değilleri. Buradan neye denk gelir? bir veya birin değili. Yani birin değili o da ne yapar? sıfır. İkincisi de ise bağlacı. İse bağlacında bir ise sıfır, sıfırdır. Diğer tüm durumlar birdir. Aklınızda sadece şu kalsın. Diğerleri kolay. Veya bağlacında sonuç sıfırsa bu da sıfır, burası da sıfır. Yani R'miz direkt sıfır. P ise Q'nun değili de sıfır. Bu sadece bir ve sıfır olma durumundaydı. Yani P'miz bir, Q'nun değili sıfır, Q'muz da buradan bir, P bir, Q bir, R de sıfır olarak doğruluk değerleri bulunur. Veya da bir tanesi bir olsun sonuç birdir. V de çarpma gibidir. Etkisiz eleman gibi yapıyor. sıfır. bir ise sıfır, sıfırdı. İsenin kuralı. Yani bu bir, burası sıfır. Yani P'miz bir, Q'nun değili sıfır. Q da buradan bir. Yani Q gördüğün yere bir yaz. bir ya da R bir ise R de sıfırdır. O zaman bir ise sıfır ise bağlacından sıfır gelir. İse bağlacında sonuç sıfırmış. Demek ki burası bir, burası sıfır. Q'nun değili sıfır. Q'yu buldum. P veya pardon P ya da Q birmiş. Q'yu bir bulduk az önce. Ya da bağlacında sonuç bir olacaksa ikisi birbirinden farklı olacak. P'ye de sıfır diyoruz. sıfır ise bir, bir. İse bağlacında baştaki sıfır olduğunda sıfır sıfır olsa da sıfır bir olsa da birdi. bir ya da P ve Q bir mi sıfırmış. Demek ki ikisi de bir bir olmalı. Yani P ve Q da bir olmalı. E bu da sadece P'nin bir, Q'nun bir olduğu durumda söz konusu değil miydi? bir ve bir birdir. Diğer durumlar sıfırdı. İse bağlacının özellikleri. İse bağlacındaki en önemli özellik budur. Nedir bu? İse'yi veya'ya çevirmişiz. Yani ise'den ilk defa başka bir ne yaptık? Bağlaca çevirme yaptık. Bu yıldız. P ise P'nin değili. P'ye bir verirsen bir ise sıfır, sıfır yapıyor. Yani P'nin değil oluyor. Burada bire sıfır verdiğinde sıfır yapıyor. Demek ki P'nin değili.
İkincisi bir olduğu zaman baştaki sıfır da olsa bir de olsa bir yapıyor. Burası bir. İkisi de bir olduğunda daima birdi. bire sıfır yaptığında sıfır oluyor. P'ye ne verirsen cevap o geliyor. Baştaki sıfır iken sonuç daima bir oluyor. Bunları P'ye bir ve sıfır değerleri bulup kendiniz türetebilirsiniz. P ise bir. Yani burada P'ye ne verirsek verelim cevap bir. bir ise P. P'ye sıfır verirsen sıfır. bir verirsen bir. Demek ki bu da P'ye denk. sıfır baştayken isenin sonucu daima bir yapıyordu. Veya bağlacında bir tanesi bir olursa sonuç birdir. P'ye bir verdiğimizi düşünün. bir ise sıfır, sıfır. sıfır verdiğimizde bir olur. Demek ki P'nin değili. Buraya bir verdiğimizde bir olur. sıfır verdiğimizde sıfır olur. Burası da P'dir. İkisi birbirinden farklıysa sonuç neydi? Ya da bağlacında birdi. bir ise Q. Q'ya sıfır verdiğimizde sıfır oluyordu. Burası P. P'ye bir verdiğimizde sıfır oluyor. Burası da V'ydı. P'nin değiliydi. Veya da birisi bir, birisi sıfır gibi bir durum oldu. Sonuçta bir olur. Başta sıfır varsa direkt bir. sıfır verirsek sıfır oluyordu arkadaşlar. Burası da P'dir. bir ise P. P'ye sıfır verdiğimizde sıfır yapıyor. Burası da P'ydi. Gerektirme ise bağlacında sonuç bir ise buna biz gerektirme diyoruz. Q'nun değili veya burada dağılma özelliğini uygulayacağız. P ve Q'nun değili veya ve şöyle veya yapalım. Q. Yani böyle dağıtıyoruz. Burası arkadaşlar bir olduğunu görüyoruz. bir ve Q'nun değili veya P. birin çarpmada etkisi yokmuş gibi düşünün. Buradan cevabımız P'nin değili veya Q. Bunu da arkadaşlar birinci özelliğimizden Q ise P olarak yıldız koyduğumuz özelliğimizden yapabilirsiniz. Hangisi gerektirmedir? P P. İkisi de bir olduğunda bir. sıfır olduğunda yine bir. Bu olur. İkincisi sıfır olmadığına göre bunun sonucu daima nedir? birdir. Birisi sıfır, diğeri bir olsa da, birisi sıfır, diğeri sıfır da olsa sonuçta birdir. Üçü de birdir. Yani üçü de bir gerektirmedir. P ise Q ya da P'nin değili veya Q. Şimdi şöyle yapalım. P ise Q, P'nin değili veya Q olarak yazabiliyorduk. Ya da P'nin değili veya Q'nun değili. Bakın bunu R gibi düşünürsen, bunu da R gibi düşünürsen R'nin değili, ikisi birbirinin değili. Burada durum ne oluyordu? Tabii ki bir. P ise Q'nun değili ve Q demiş. Bunu P'nin değili veya Q'nun değili olarak yazabiliyorduk. Ve Q.
Burada arkadaşlar isterseniz dağılma özelliği yapabilirsiniz. P'nin değili ve Q veya Q'nun değili ve Q. Burası sıfırdır. P'nin değili ve Q sıfır olduğunda veya da arkadaşlar toplamanın etkisiz elemanı gibi düşünebiliyorduk. P'nin değili ve Q. P'nin değili veya Q diyor arkadaşlar. Buradan P'nin değili veya Q ifadesi şöyle. Neydi? P ise Q'da P'nin değili veya Q'ydu. Birincisinin değilini tekrar alıyoruz. Veya Q. Burada P ve Q'nun değili De Morgan'dı. Veya Q. Burada ne yapabiliriz? P veya Q ve Q'nun değili veya Q. Burası birdir. P ve Q var. P veya Q. V bağlacında bir çarpma gibi düşünürseniz nedir arkadaşlar? Etkisiz eleman gibi olur. P veya Q gelir. Peki karşıtı ne demek? Tersi ne demek? Karşı tersi ne demek? Şimdi bunları öğrenelim. Karşıtı şöyle bir ise bağlacı olduğunda birinci ile ikincinin yerini değiştiriyor. Tersinde değillerini alıyor. Karşı tersi derse her ikisi aynı anda uygulanıyor. P ise Q, mesela Simay çalışkan bir öğrenci ise başarılı bir öğrencidir. Bunun karşı tersi. Yani P ise Q değil de Q'nun değili ise P'nin değili. Yani Simay başarılı bir öğrenci değilse Simay çalışkan bir öğrenci değildir. Bu ifadenin tersinin en sade hali soruluyor arkadaşlar. Tersi dediğimiz şuna bir parantezin dışına değil yapıyoruz. Buradaki değili kaldırıyoruz. İse bağlacında neydi? Birincinin değili, yani P ve Q'nun değilinin değili, yani kendisi veya P idi. Burada P'yi dağıtırsak ya da burada arkadaşlar direkt diğer ders öğrendiğimiz bir kuralımızı yapalım. P ve P ve Q'nun değili ifadesinde direkt sonuç ne oluyordu? P diyebilirsiniz. Yine burada açmış aşağıda çözümleri ama yine biz anlatalım. Bu ifadenin karşıtının en sade hali. Karşıtı şöyle. Bu ikisi yer değiştiriyor. Bu ikisi yer değiştirirse şöyle bir ifade olur. En uygun hali budur. Buradan şöyle diyebiliriz. İkisinin değillerini alabiliriz. Ya da şunu da diyebilirsiniz. Şu ifadeye R derseniz bakın bu bunun tam tersi. R'nin değili. Yani birisi bir ise birisi sıfır. R'ye bir verdiğimizde burada atıyorum. Sonuç sıfır olacak. R'ye sıfır verdiğimizde bir olacak. Yani R'nin değil olacak. Cevabımız şu olacak. R dediğimizde P'nin değili ve Q'ydu. O zaman cevabımız ikinci ifade, yani Q'nun değili veya P gelir. Bunu da en sade halini bu şekilde de yazabiliriz. Bu şekilde ise bağlacını çevirip de yazabiliriz. Bu ifade hangisine denktir? Arkadaşlar P ise Q'nun, Q'nun değili ise P'nin değiline kural olarak eşit olduğunu biliyoruz.
Buradan yola çıkarsak ikincinin değilini aldığımız zaman şöyle yaparız. Birinci ifadenin değili de De Morgan'dan bu gelir. E şıkkı bizim için uygundur. Bu ifadenin yanlış olduğu biliniyor. İse bağlacında yanlış olması için birinci ifademiz bir, R de sıfır olmalı. R'yi biliyoruz. P ise Q'nun bir olduğunu biliyoruz. R'nin sıfır olduğunu biliyoruz. Şurada sıfır ise P dersek daima birdi. Mesela şurada Q'yu bilmiyoruz. Şurada P ve Q hakkında bilgimiz yok. Q ise sıfır, sıfır mı bir mi bilmiyoruz. Burada Q bir ise sıfır olur, sıfır ise bir olur. Bunda bir belirsizlik var. Hangileri her zaman doğrudur demiş. Yani birdir. Bakın bir ve üçte kesinlik var. İkincisi doğru mu yanlış mı sıfır mı bir mi bilmiyoruz. Cevabımız Denizli.